Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ebob Ekok konusuna en temelinden giriş yapacağız. Eğer konuyu hiç bilmiyorsanız lütfen not alınması gereken yerleri not alın. Ben size neresini not alacağınızı söyleyeceğim. Eğer konuyu biliyorsanız, sadece bir tekrar için buradaysanız yine bu video sizin için yararlı olabilir. Hemen başlayalım. EBOB demek ne demek? Açılımını unutmamamız gerekiyor. En büyük ortak bölen demek. Sonundaki bölen kelimesi bizim için önemli. Peki ne yapar bu EBOB? İki tane sayı verildiği zaman bu sayının ortak bölenlerini bulunca ve o ortak bölenlerinin en büyüğüne de EBOB ismini veriyoruz. Nasıl bir şey oluyor bu? Hemen örnekle inceleyelim. Bize 12 ve 18 sayıları verilmiş. 12 ve 18'in EBOB'unu istiyor. Ne yapacağım? 12 ile 18'i asal çarpanlarına ayıracağım. Asal çarpanların nasıl ayrıldığını çarpan videosunda anlatmıştım. Bilmiyorsanız oradan dinleyin lütfen. En küçük asalımıza bölüyoruz. 2'ye böldüm. 6 olur. 18'i 2'ye bölersem 9. 2'ye bölersem 6'yı 3 olur. 9 bölünmediği için aynen yazıyorum. Şimdi burada 2 hem 6'yı hem 9'u böldü mü? Şu baştaki 2 böldü. Böldüğü için bunu işaretliyorum. Çünkü adı üstünde ne arıyorum? Ortak bölen arıyorum. O yüzden 2'yi işaretledim. Daha sonra buradaki 2'ye bakın 3'ü 6'yı böldü ama 9'u bölmediği için işaretlemedim. Şimdi artık 2'ye bölünmediği için 3'e geçtim. 3'ü 3'e bölersem 1, 9'u 3'e bölersem 3 olur. Buradaki 3 de ikisini böldü. O zaman bu da bir ortak bölen. 3'e geçtim 1. Artık zaten ikisini de 1 bulduktan sonra işlem bitmiş oluyor. O zaman benim EBOB'um ne olmuş oluyor? EBOB'u gösterirken böyle gösteriyoruz arkadaşlar. EBOB yazıyoruz. İki sayımızı da parantez içinde gösteriyoruz. Ve işaretli olanların çarpımı. 2 kere 3 6. O zaman 12 ile 18'in ortak böleni neymiş? 6. Gerçekten de öyle değil mi? Evet. Şimdi mesela 12 hem 2'ye bölünür, hem 6'ya bölünür, hem 4'e bölünür, hem kendisine bölünür. 18 neye bölünür? 2'ye bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür, 18'e bölünür. Bakın ikisi arasında ortak olanlar hangisi? 2 ve 6. En büyüğü kim? 2 ve 6'dan 6. Biz de zaten ne bulduk? 6 bulduk. Mantığını anlamaya çalışın. Anlamadığınız yerde lütfen sormayı unutmayın. Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Ne tür sorular istiyorsanız, nerede eksiğiniz varsa lütfen belirtin. Ona yönelik sorular atacağım.
Evet, klasik EBOB sorusu yine çözmeye devam edelim. İki tane örnekte daha açıklayacağım. Daha sonra problemli sorulara geçebiliriz. Ne yapıyorum? İkisinin EBOB'unu bulurken asal bölen listesini kullanıyordum. Önce en küçük asala bölüyoruz. 60'ı 2'ye bölersem 30, 45 bölünmediği için aynen yazıyorum. Buradaki 2'yi işaretlemiyorum çünkü ikisini bölmedi. 2'ye bölüyorum 15, 45 bölünmediği için aynen yazıyorum. Şimdi burada 2 de ikisini bölemedi. Bakın buradaki 45 aynen yazılmış oldu. Şimdi 3'e geçiyorum. 15'i 3'e bölersem 5 olur. 45'i 3'e bölersem 15 olur. Buradaki 3 ikisini de böldüğü için işaretliyorum. Daha sonra 3 ile devam ediyorum. 3'e bölüyorum tekrar. 15'i 3'e bölersem 5. 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. İkisini şu anda neye böleceğim? 5'e böleceğim. 1 olur, 1 olur. Bakın buradaki 5 ikisini de böldüğü için işaretliyorum. İkisini de 1 buldum zaten. O zaman benim EBOB'um ne olacak? EBOB 45'e 60 eşittir 3 çarpı 5'ten 15 olur. Başka bir soruyla devam edelim. Bir de bunu çözelim arkadaşlar. 90 ve 120'nin EBOB'unu bulalım. Şimdi bölüyorum. Önce 2'ye böldüm. 120'yi 2'ye bölersem 60 olur. 90'ı 2'ye bölersem yarısını alırsam 45 olur. İkisini de böldüğü için buradaki 2 benim ortak bölenim olabilir. 2'ye bölüyorum. 30 olur. 2'ye bölünmediği için 45. Buradaki 2 bölen değil, ortak bir bölen olmadı. 2'ye bölüyorum 15, 45 bölünmediği için aynen yazıyorum. Şimdi ise 3'e böldüm. 15'i 3'e bölersem 5, 45'i 3'e bölersem 15 olur. O zaman buradaki 3'ü de işaretlemem gerekiyor. Tekrar 3'e bölmeye devam ediyorum. 15'i 3'e bölersem 5 olur. 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. Şimdi ise her tarafı 5'e bölüyorum. 1, 1. İkisini böldü mü? Böldü. O zaman benim EBOB'um, EBOB 90'a 120 kaç olmuş oluyor? 2 çarpı 3 çarpı 5 olmuş oluyor. 2 kere 3 6. 6 ile 5'i çarparsak cevap 30 olur. Evet, bir iki tane örnek yazabilirsiniz defterinize. Şimdi başka bir soru tipiyle devam edelim. Evet, geldik şimdi bir problem sorusuna. Şimdi bize düz olarak 24 ile 28'in EBOB'unu bulun diye sormazlar. Nasıl soru gelir bize peki? Problem halinde gelir. Bunun EBOB mu EKOK mu olduğunu senin karar vermen gerekiyor. Sorulardan korkmanıza gerek yok. Aslında çok basit. Soru çözdükçe gelişecektir. Hemen çözelim.
24 kilogram ve 28 kilogramlık çuvallarda bulunan pirinçler birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli torbalara doldurulacaktır. Bir torbanın ağırlığı kaç kilogramdır? Bu iş için kaç tane torbaya ihtiyaç vardır demiş. Şimdi bu pirinçler birbirine karıştırılmayacak değil mi? Ve eşit hacimli mi olacak? Peki ben o zaman buradaki pirinçleri eşit olarak poşetlere koyacaksam bunları aslında bu iki poşeti bölmüş mü oluyorum? Dağıtmış mı oluyorum? Evet. Bölme kelimesini kullandığım için, yani böldüğüm için bu poşetleri ne kullanacağım? Ebob kullanacağım. EBOB'un sonu neyle bitiyordu? En büyük ortak bölen. Bölen olduğu için Ebob kullanacağım. O zaman eğer 24 ile 28'in EBOB'unu bulursam her poşete ne kadar kilogram girebileceğini bulmuş olurum. Şurada bir yapalım. 24 ile 28'in EBOB'una bakalım. Önce her tarafı 2'ye bölersem 14 olur. 24'ü 2'ye bölersem 12 olur. 2 ikisini de böldüğü için işaretliyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 14'ü 2'ye bölersem 7, 12'yi 2'ye bölersem 6. Şimdi buradaki 2'yi de işaretliyorum. Çünkü ikisini de böldü. Bakın bundan sonra aslında devam etmenize bile gerek yok. Ama istiyorsanız edebilirsiniz. Çünkü 6 ile 7'nin artık ortak hiçbir noktasını bulamazsınız. Yani isterseniz devam edebilirsiniz. Edelim isterseniz. 2'ye bölersem 6'yı 3, 7 bölünmediği için aynen yazıyorum. 3'e böldüm 1, 7'ye böldüm 1. Bakın işaretlemedim. Sadece EBOB olarak ne bulmuş oldum? 2 kere 2 4. O zaman benim 24 ve 28 kilogramlık pirinçleri kaç kilogramlık poşetlere koymam gerekiyor? 4. Bakın öğrenciler şurada hata yapıyor. Sana kaç tane torbaya ihtiyacımız olduğunu sorduğu zaman 4 işaretleyenler var. Burada 4'ü işaretlemeyin. Buradaki 4 poşet sayısı değil. Buradaki 4 her poşette kaç kilogram gireceğinin bilgisi. O zaman her poşette 4 kilogram varsa ben 24'ü 4 poşetlere bölersem 4 kilogramlık poşetlere kaç poşet olur? 24'ü 4'e bölersem 6 poşet olur. Yani burada A şıkkı 4 kilogram ama şu an B şıkkını yapıyoruz. Buradan 6 poşet gelir. Peki 28'i 4'e bölersem kaç poşet gelir? Buradan da 7 poşet gelir. 7 ile 6'nın toplamı ne olur? 13 poşete ihtiyacımız vardır. Bu soru da güzel. Eğer hiç yazmadıysanız bu soru tipinden lütfen bunu da not alalım.
Evet, ekokla devam edelim. Ekok ne demekmiş? İki sayının ortak katlarının en küçüğüne ekok deniyor. Yani ne diyeceğim? En küçük ortak kat demek. Bakın buradan katlardan yola çıkacağız. Eğer bir soruda sen katlara yönelik bir çözüm yapıyorsan burada ekok kullandığını fark etmen gerekiyor. Şimdi hemen bir örnekle açıklayalım yine düz olarak. Az önce EBOB'da da bu soruyu çözmüştüm. Şimdi ekokunu bulacağız. 12 ile 18'in ekokunu bulacağım. Ortak katlarını bulun diyor ya. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Şimdi 12'nin katlarını bir söyleyin. Kat deyince ne yapıyordum? Kat kat gidiyordu. Mesela 2'nin katlarını sayın dediğimde 2, 4, 6 diye gidiyoruz. 12'nin katlarını bulun dediğimde 12, 12 gidiyoruz. 12, 12 eklersek 24. 24'e 12 eklersem 36. 12 eklersem 48 diye gidiyor. 18'in katlarını alalım. 18. 18 eklersem ne olur? 36. Yine 18 eklersem 54 diye gider. Şimdi bakın ortak bir kat buldum mu? Buldum. Peki artık o zaman 12 ile 18'in bütün katları 36'nın katları olacak. 36'nın katlarını alın. Bu şekilde gidecek. Yani bu katlar arasında en küçüğü kimmiş? 36. O zaman benim ekokum 36 çıkacaktır. Şimdi gelin bölen listesini kullanarak bunu bir bulalım. Hemen bölen listesini kullanıyorum. 12 ile 18'i ne yapıyorum? Asal çarpan algoritmasını kullanarak bulacağım. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 18'i 2'ye bölersem 9, 12'yi 2'ye bölersem 6. 2'ye bölersem 3, 9 bölünmediği için aynen yazıyorum. 3'e bölersem 1, 9'u 3'e bölersem 3, 3'e bölersem 1. Ekok'ta kat olduğu için bütün hepsinin çarpımıdır. Hemen çarpalım. Ekok 12'ye 18 eşittir kaç olur? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 ile 9'u çarparsak ne olur cevap? 36 olur. Bakın az önce de 36 bulmuş muyduk? Evet, 36 bulduk. Şimdi 36 bulduk. Peki EBOB'unu sorsaydım ne yapardık? İşaretli olanları alırdık. Bir işaretleyelim hemen. Buradaki 2 ikisini böldüğü için işaretledim. Buradaki 3 ikisini böldüğü için işaretledim. 2 kere 3 6. O zaman EBOB da 6 olmuş olur.
Hemen bir ekoklarını bulalım bu sayıların. Ne yapıyorum? 12 ile 20'yi alıyorum ve asal bölen algoritmasını kullanıyorum. Önce 2'ye bölüyorum. 20'yi 2'ye bölersem 10 olur. 16'yı 2'ye bölersem 8. Hatta EBOB'larını da bulmuş olalım. İkisinin farkını öğrenmiş oluruz. İşaretledim. 2'ye böldüm 5. 8'i 2'ye bölersem 4. İkisini böldü mü? Böldü. Bunu da işaretliyorum. 2'ye bölersem 4'ü 2 olur. 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. O zaman benim ekokum ne olmuş olacak? Ekok eşittir 2 çarpı 2 çarpı kaç tane 2 var? 4 tane 2 var ve bir tane 5 var. Hemen çarpıyorum. 2 kere 2 4 yapar. 2 kere 2 4 yapar çarpı 5. 4 kere 4 16. 16'yı 5 ile çarparsam cevap ne olur? 80 olur. O zaman benim ekokum 80. Peki EBOB kaç? EBOB da işaretli olanların çarpımı 2 kere 2 4 olur. Bakın eğer ezber yapıyorsanız büyük bir hata yapmış olursunuz. Ezber sakın yapmayın. Buradan yola çıkın. Mesela ekok diyoruz ya, sonu K ile bitiyor. Yani kat mı diyor? Bakın kat dediğimiz şey hep büyük şeylere doğru gidiyor. O yüzden ne yapıyorum? Tamamının çarpımını almış oluyorum. EBOB demek sonu B ile bitiyor. Yani bölen demek. Bölen dediğimiz sayılar her zaman kendi sayısından hemen hemen küçük oluyor ya da kendisine eşit oluyor. Bakın daha küçüğünü almış olduk. Bu şekilde kafanızda tutun. Hangisi ekoktu, hangisi işaretli olan mı EBOB'tu diye kafanızı sakın karıştırmayın. Evet, bir de problem sorularıyla devam edelim. İki minibüsten biri 6 saatte bir, diğeri 10 saatte bir sefer yapmaktadır. Bu iki minibüs beraber sefere çıktıktan en az kaç saat sonra tekrar beraber sefere çıkarlar? Şimdi iki tane minibüs var. Şöyle bir tane de burada olsun. Şimdi bu bir tanesi 6 saatte bir, bir tanesi 10 saatte bir çıkıyor. Bunlar ilk defa birlikte çıktılar bir kere. Bir kere çıktı bunlar. Şimdi diğer seferlerde ne zaman karşılaşırlar? 6'ya bakın. 6 bir kere geldi. Sonra ne zaman gelecek? 6 eklersem 12'de gelecek. Bir daha ne zaman gelecek? 18'de gelecek. 6 ekliyorum. Neden? Çünkü her 6 saatte bir geliyor. Tekrar 6 eklersem ne olur? 24 olur. 6 eklersem 30 olur.
Gidiyor. Şu anda kat mı alıyorum? O zaman aslında benim bu soruyu nereden çözmem gerekiyor? Ekok'tan çözmem gerekiyor. Şu anda bu şekilde de çözebiliriz. Sonra ikinci yolu da göstereceğim. Onun katlarını alırsam 10 saat sonra gelirse saat 20, 10 saat gelirse 30'u gösterir. 10 eklersek 40 da gelir. Bakın bir tanesini bulduk mu? İkisi de ne zaman gelmiş oldu ortak olarak? 30 saat sonra beraber sefere çıkarlar. O zaman cevap ne olacak? 30 olacak. Peki ben bunun EBOB olduğunu fark ettiğim an ne yapmam gerekiyordu? 6 ile 10'un EBOB diyorum. Ekok olduğunu fark ettiğiniz zaman 6 ile 10'un ekokuna bakmanız gerekiyordu. Hemen 2'ye bölelim 3. 10'u 2'ye bölersem 5. 3'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. Şurayı 5'e böldük 1. Şimdi çarparsak ne olur? 2 kere 3 6. 6'yı bir de 5 ile çarparsak 30. Bakın burada da 30 bulduk. 30 saat sonra bunlar karşılaşmış olur. Evet, bu soruyu da bence yazın. Çünkü buna benzer sorular çıkıyor. Önemli olan biraz daha basit sorularla konunun mantığını anlamak. Daha sonra benim orta seviye Ebob ekok soru çözüm videom var. Oradan da izleyip biraz daha pekiştirebilirsiniz. <coughs> Evet, şimdi geldik birbirinden çok önemli olan notlarımıza. Evet, bunların hepsi yazılacak. Burada bilgi olan yerlerin hepsi yazılacak. Neymiş bu? Bizim işimizi inanılmaz derecede kolaylaştıran bir bilgi. Biri diğerinin tam katıysa eğer verilen sayılardan küçük olan EBOB oluyor, büyük olan her zaman ekok oluyor. Ne demek istiyorum hocam? Şimdi buraya bakın. 20 ile 40'a bakıyorum. 40 20'nin bir katı mı? Bir katı. O zaman EBOB küçük olana eşit oluyor. Burada da yine ezber mi yapacağım? Hayır, ezber yapma. Ortak bölen istiyoruz ya. Şimdi ben küçüğünü almak zorundayım. Çünkü 20 hem kendisini bölüyor hem de 40'ı bölebiliyor. Peki kat derse şimdi 20'nin bir katı 40 mı? 40'ın katı da zaten kendisi olur. Ekok'ta da kat dediği için kat. Kat neydi? Hep büyük sayılara götürüyordu beni. O yüzden büyüğünü alıyorum. Bölen beni küçük sayılara götürüyordu. Küçüğünü alıyorum. Tamam mı? Böyle düşünün. Hemen buraya geçiyorum. 45 9'un bir katı mı? Evet. 5 kere 9 45 yapıyor. Bir katı. O zaman bölen dediği için küçük olanı alıyorum. Kat dediği için büyük olanı alıyorum. Bakın burada ne işimize yarayacak? Sorularda, uzun problem sorularında bize bu şekilde bir soru çıktığında birbirinin katı olduğunu fark ettiğim an uzun uzun asal bölen işlemini uygulamana gerek yok. Direkt eğer birbirinin katıysa kolaylıkla söyleyebilirsin zaten bunları.
Evet, önemli ikinci notumuza geldik. Burayı da kesinlikle yazıyoruz. Şurayı tekrar göstereyim ve yazın lütfen. Şöyle ekran fotoğrafını almak isteyen varsa. Evet, diğerini alalım. İki sayının çarpımı EBOB ile ekoklarının çarpımına eşit. Ne demek istiyor peki burada? Yani bana iki tane sayı verecek ve bu sayıların çarpımı o sayıların EBOB'larıyla ekoklarının çarpımına eşit. Bir soruyla açıklayacağım, bunu anlayacaksınız. Mesela demiş ki bana EBOB'ları 40, ekokları 240 olan iki sayıdan biri 80 olduğuna göre diğer sayıyı bulunuz. Diğer sayımız A olsun, tamam mı? Ben A ile 80'i çarparsam A ile 80'in ekokla EBOB'larının çarpımına eşit. 40 çarpı 240'a eşit. A çarpı 80 eşittir. Ne olmuş oldu? Hatta direkt bölme işlemi yapalım. Hiç uğraşmayalım bununla. Her tarafı 80'e bölelim. Burayı 80'e bölersem sadeleşir. Burayı 80'e bölersem ne olur? Buradan bir tek A kaldı zaten. A eşittir. Bir sıfırı yok edelim. 24'ü 8'e bölersem ne olur? 3 olur. Şimdi 3 ile 40'ı çarparsam 3 kere 4 12'den 120. O zaman diğer sayımız 120 olur. Peki bunun doğruluğunu nasıl kontrol edeceğim? Hemen kontrol edelim doğruluğunu. Şuradaki EBOB sorularından kontrol edebiliriz. Şöyle edelim. Mesela ben size şunu vereyim. 6 ile 8'in EBOB'lu ekoklarını bir bulalım. EBOB'unu bir bulalım. 2'ye bölersem 3, 8'i 2'ye bölersem 4. Böldü. 2'ye bölersem 4'ü 2 olur. 3 bölünmediği için aynen yazıyorum. 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Başka bölen yok. Burada EBOB ne çıktı? EBOB 2 çıktı. Ekok ne çıktı? 2 kere 2 4, 3 kere 2 kere 3 6. 6 kere 4 24 çıktı. Şimdi bana demiş ki bu iki sayının çarpımı, bu iki sayının çarpımı yani 6 ile 8'in çarpımı iki sayının EBOB'la ekoklarının çarpımına eşit. EBOB'la 24 ekok. 6 kere 8 ne yapar? 48. 2 kere 24 ne yapar? 48. Doğru mu çıktı? Evet. Şimdi anlaşıldı umarım. Bizim için önemli bir bilgi. Şöyle sorabilir çünkü bize bir tanesini verir bu soruda olduğu gibi diğer çarpanını isteyebilir.
Evet, başka bir notumuza geldik. Burası da bizim için önemli. Eğer asal çarpanlarına ayrılmış olarak iki sayı verilirse EBOB'ları ne oluyor? Tabanları sadece aynı olanların küçük olanını alıyoruz. EKOK'ta ise bütün ifadelerin büyük olanını alıyoruz. Ortak olmayanları da ekliyoruz. Mesela iki soruda bir inceleyelim bunu. Önce ekokunu bulalım arkadaşlar. Nasıl buluyoruz A ile B'nin ekokunu? Bakıyorum. Küçüğünden başlayın her zaman karıştırmamak için. 2'den başlayın. 2 üzeri 4 var, 2 üzeri 3 var. Hangisi daha büyük? Kat olarak ifade edebilirim. 2 üzeri 4'ü. O zaman 2 üzeri 4'ü aldım cepte. Sonra 3'e geçiyorum. 3'ün karesi mi daha büyük yoksa 3 üzeri 1 mi daha büyük? 3'ün karesi büyük. O zaman 3'ün karesini alıyorum. Çarpı 2 bitti, 3 bitti. Burada bir de 5 mi var? O zaman onu da eklemek zorundayım. Çünkü kat. Kat dediğimiz büyük sayıydı. O yüzden kat almış oluyorum. Şimdi ise EBOB'unu bulalım. EBOB neydi? En büyük ortak bölen. Ortak bölenleri alacağım sadece. Bakıyorum burada. 2'ye baktım. 2 üzeri 3 var. 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 3 hem B'de var hem de A'da var. Çünkü 2 üzeri 4'ün içinde 2 üzeri 3 de var. İkisini ortak olarak böler mi? Böler. O zaman küçük olanı yani 2 üzeri 3'ü alıyorum. 3'e geçtim. 3'ün karesi mi daha küçük? 3 mü daha küçük? 3 küçük. İkisinde ortak olan. 5'i alamam çünkü ortak bölen arıyorum. 5 ikisinde ortak değildir. EBOB bu şekilde, EKOK da bu şekilde olmuş oldu. Bir soruda daha göstereyim size. Daha iyi pekişsin. Bir de bu soruyu çözelim. Şimdi EBOB ve EKOK'larını bulun demiş. Önce EBOB'u bulalım. EBOB AB. Ortak olanlara bakıyordum. Küçüğünden başlayın karıştırmamak için. 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 2. Bölen dediği için küçük olanı alıyorum. 2 üzeri 2'yi aldım. Çarpı 3'ten 3'ü aldım sadece. Çünkü 3 burada da var, burada da var. Ekok'u geçelim. EBOB'umuz bu olmuş olur. Ekok'ta ne olur? Önce 2'den başlayın. Kat dediği için büyükleri alacağım. O zaman 2 üzeri 4 çarpı 3'e geçin. 3 üzeri 3 daha büyük. 3 üzeri 3'ü aldım. Çarpı bir de 5'i almak zorundayım. Ortak dediği için. Evet, bu sorulardan muhakkak bir tanesini yazın ve çünkü sınavlarda ve denemelerde karşınıza mutlaka çıkacaktır. Son bir tane daha yapalım. İyice otursun. EBOB'u yani en büyük ortak böleni arıyorum. Bölen dediği için küçük olanları alacağım. Önce 2 üzeri 2'den başlayalım. Aldım. Altta 2 üzeri 4 var. Küçük olanı aldım. 3'e geçtik. Bakın 3 üzeri 3 zaten ikisinde ortak. Direkt kendisini alıyorum. 7 ile 5'i alamam. Çünkü birinde 7 yok, birinde 5 yok. O zaman EBOB ne olur? Bu olur. EKOK'a bakalım. EKOK'ta ise ne olacak?
2'den başlayalım. Kat dediği için büyük olanı alıyorum. 2 üzeri 4 çarpı. 3'e geçtim. 3 üzeri 3'ü de almak zorundayım. Çünkü kat diyor. İkisinde de var zaten. Yine 5'i almak zorundayım ve 7'yi de almak zorundayım. Çünkü kat dediği için hepsini kapsamalıdır. Evet, yine çok önemli bir nota geldik. Burayı da kesinlikle yazıyoruz. İşimize çok yarayacak bir bilgi. Aralarında asal sayı ne demek? Şimdi ben size asal sayıyı anlatmıştım. Asal sayı neydi? Fakir sayıydı. Hiçbir şeye bölünmeyen sayıydı. Peki aralarında asal sayı nedir? Adı üstünde aralarında diyor. Demek ki iki tane sayı var elimde ve bunlar kendi aralarında ortak böleni olmayacak. Birden başka ortak böleni yoksa bu iki sayı aralarında asaldır. Mesela buna bakalım. 7 ile 9'a bakalım. 7'yi bölen sayılar kim? 1 ve 7 mi? 9'u bölen sayılar 3 ve 9 ve 1. Birden başka ortak böleni var mı? Yok. O zaman bunlar nedir? Aralarında asaldır. Hemen inceleyelim aşağıdaki sayılardan bazılarını. Mesela 12 ile 15'e bakalım. Aralarında asal mıdır? 12 neye bölünür? 2'ye, 3'e, 4'e, 6'ya ve 12'ye bölünür. Peki 15 neye bölünür? 15, 3'e bölünür, 5'e bölünür, 15'e bölünür. Peki ortak bir şey buldum mu? Buldum. Bakın 3 var ortak. O zaman bunlar nedir? Aralarında asal değildir. Ortak bölen bulmamam gerekiyordu. Bir tane daha inceleyelim. 12 ile 25'e bakalım. Hızlı bir şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi 25'i bölecek sayılar 5 ve 25 mi sadece? 12'yi bölenler 2, 3, 6, 4. Var mı ortak? Yok. O zaman bunlar nedir? Aralarında asal. Birkaç tane örnek yazın. Burada size anlatmam gereken daha önemli bir şey var. Nedir o bilgi? Şudur arkadaşlar. Şimdi aralarında asal olan sayıların ortak böleni olmadığı için bir tane ortak böleni var. O da nedir? 12 ile 25'e bir bakın. Bir düşün. İkisini ortak olarak bölecek tek sayı nedir? Tabii ki de 1'dir değil mi? Birden başka 12 ile 25'i ortak bölen bir şey var mı? Yok. O zaman şimdi az önce anlattığım şeyi anlatacağım. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'e eşittir demiştim ya. Neden 1 oluyor? Çünkü bu iki sayının ortak başka böleni yok. Örneğin 8 ile 9'a bir bakalım. 8 ile 9'un ortak ne olabilir? Birden başka var mı? Birden başka böleni yok. 9 neye bölünüyor? 1'e, 3'e ve kendisine. Bakın ortak olarak ne var sadece? 1. O zaman bir sayının aralarında asal olduğuna karar verdikten sonra hemen EBOB'una ne diyoruz? 1 diyoruz. Peki ekokları ne oluyor?
Bakın ekokları da bu olmuş oluyor. Burayı da yazalım lütfen. Aralarında asal sayıların ekoku verilen sayıların hemen neyine eşit oluyor? Çarpımına eşit oluyor. Sorularla açıklayalım. Mesela bana demiş ki ekok 4 ile 9'u bulun. Şimdi düşünün. 4 ile 9'un ortak böleni var mı? Yok. O zaman nedir? 4 ile 9'u çarparsam 36 olur. Peki ben diğer yöntemle bulamaz mıydım bunu? Bulabilirdim. Mesela 4 ile 9'un hemen asal bölen algoritmasına göre yaparsak 2'ye bölersem 4'ü 2'ye 2 olur. 9 bölünmediği için yazıyorum. 2'ye bölersem 1. 9'u aynen yazıyorum. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Çarpın. 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 ile 9'u çarparsam ne olur? 36 olur. Bakın yine bulmuş oldum. Ama bize kolaylık sağlamış oluyor bunlar. Eğer aralarında asalsa EBOB 1, EKOK da 36 olur. EKOK ve EBOB'la alakalı bütün notları vermiş oldum. Başka not yok. Bu notların hepsini küçük bir kağıda da yazabilirsiniz ve bunların tamamı bizim işimizi inanılmaz kolaylaştırır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer EKOK ve EBOB'la alakalı daha fazla soru çözümü istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre bir video daha çekebilirim. Görüşmek üzere.